Hava poyraz. Zaten akıntı var. Bir de poyraz suyu sürüklüyor. Anormal akıntı var. Bir de yanımda kimse yok. Bu sefer tek tabancayım. Buralarda da tokatçılar çoktur. Eşyaları yalnız bırakamıyorum. O yüzden açılamadım. Sarayburnu böyle güzel bir yer. Buraya gelirken ya yanınızda hiç değerli bir şey olmayacak ya da elbiselerinizi bekleyecek, eşyanızı bekleyecek yanınızda bir arkadaşınızın olması lazım. Kapkaç cezası yok nasıl olsa. Şurada elbiseleri torbasıyla alır götürür. Aramasına da gerek yok. İşine gelmeyenini ileride atar. Yani Sarayburnu'nun bir kötü tarafı ipsiz sapsızların burada çok olması. İstanbul Büyükşehir Belediyesi burayı gezinti ve plaj haline getirecekti. Projesi Fatih Haber'de de yayınlanıyor. Ama henüz daha bir çivi çakılmış değil. Sanıyorum burayı hükümetin burada önemli bir projesi var. O yüzden Büyükşehir Belediyesi giremiyor buraya. Yoksa yatırım olarak fazla bir önemli bir yatırım değil yani buranın düzen projeye göre, gördüğümüz projeye göre buranın düzenlemesi sadece altyapı, üstünde de büfe kafeteryalar işte. Yani hiç de fazla bir masraflı bir iş değil. Ama maalesef iki yılı geçti İmamoğlu'nun. Buraya dönüp baktığı yok. Ha ne oldu? Daha evvel A K P zamanında buranın etrafı teneke perdelerle çevriliydi. Bu alana insanların girmesi engelleniyordu. İşte son seçimden sonra, iki bin on dokuz seçiminden sonra vatandaş geldi. Burada tahta perdeleri yıktı, kırdı, gitti. Belediye de gelip müdahale etmedi.
Ve şimdi gördüğünüz gibi tabi buralar derin. Buralarda yüzme bilmeyenler yüzemezler. Ama şu kalabalık olan yerde bir on metreye kadar boyu geçmiyor. Orada akıntı da yok fazla. Akıntı Üsküdar'dan direkt buraya vuruyor. Orada da var akıntı da burası kadar sert değil. Orada çocuklar dahi denize girebiliyor. En azından beline kadar girip suyun içinde oynaş, oynuyorlar. Sarayburnu anlatılmaz. Ne kadar anlatsam Sarayburnu'nu yaşamak lazım. Şimdi böyle grup halinde geldiğimiz zaman buradan denize atlıyoruz. Şöyle elli metre, kırk elli metre açıldığımız zaman, çünkü fazla açılamıyoruz. Bu tekneler sık sık gelip geçiyor. Bunların bizi görmesi pek mümkün değil. Onun için elli metre, yani şu teknenin yarısı kadar açıldık mı yetiyor. Ondan sonra can kurtaran fenerine kadar hiç kulaç atmadan çok kısa zamanda, yani yürüyen insanlardan daha hızlı bir şekilde can kurtarana buradan gidiliyor. Herhalde iki kilometre var o ara. Ya, bu kadar rüzgar olduğunu bilmiyordum. Evden çıktım. Hava pek rüzgarlı değildi. Ama meydana çıkınca da geri dönmek istemedim. İki gün evvel geldiğimde daha büyük fırtına vardı. Bugün gene tatlı bir meltem, poyraz meltem. Evet arkadaşlar. Şu denizin böyle kaynaması, anafor gibi dönmesi zannetmeyin insanı çeker. Ufak bir pet şişeyi bile çekmez. Suyun üzerinde bir, yüzen bir meyveyi dahi çekmez. O boğazın gelen akıntısının, dip akıntının buradan yukarıya çıkmasından dolayı oluyor. Onun için buradaki suyun temizliği, buradaki suyun soğukluğu boğazın hiçbir yerinde ben görmedim. Yani burada çünkü su alabora oluyor. Hiç boğazda yüzeye çıkmamış olan sular burada yüzeye çıkıyorlar. Dip akıntısı buradan yukarı çıkıyor. Onun için tabii tam dip değil. Burası Sarayburnu, burun yani. Gelen akıntıyı böyle devir daim yapıyor. Herhalde buranın zemini de bıçak gibi kesiyor suyu.
Evet, şimdilik bu kadar. Sarayburnu'nda yüzme bilenleri kılavuzluk yapmış olduk. Her gün herkese hayırlı günler dileriz. Ülkemizde hayırlı, huzurlu, sağlıklı yarınlara kavuşur acilen inşallah.